Yağmur mu gelmiş katil? Ne oldu lan? Ne oluyor? Yağmur merhaba bize spirit oynayacak.
Ya Mami'cim chat'e sorabilir miyiz acaba aralarında İstanbul'da oturup aylık akbil kullanan var mı?
Abi
Aylık abonman.
Aylık akbil kullanan var mı İstanbul'da oturan?
bizim için 50 lira olmuş galiba.
Fazla akbil olan var mı? <chuckles>
Sarıyer tercihimizdir.
Bizim için 57 lira olmuş.
Ananı sikeyim!
Onun sikeyim, bu ne?
Ananı sikeyim! Orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum Allah belanı.
Orospu çocuğu. Hile hile hile.
Altınız. Altın. Oğlum bu ne? Bu ne yapıyor?
<laughs> Ya ne oluyor bugün ya? Bugün ne oluyor abi?
Oha ne? Oğlum bu hızı ne bu adam?
Bu lag'ın katil versiyonu mu acaba lag hilesinin?
Aa, basement ne?
Hileymiş. Ha
Az siktir. Oh
Ne
hileymiş hileymiş.
oh.
lan?
Tamam. Tamam hileymiş.
Chat izle izle.
Onun sikeyim.
<laughs>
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 Ghostface Mike Go ananı sikeyim.
Adamın gelmesine gerek yok ama ışınlandı.
Ghostface Billy. Merhaba YouTube.
Oha.
Merhaba, nasılsınız? Ne olsun biz de hilelerle oh oh maşallah.
Oo, beyler ben burada dönüyorum. Haberiniz olsun.
Oğlum what the ne oluyor?
Altıma sıç.
<laughs> Gerçekten verimli bir maçtı abi. <laughs> Attempt atalım.
Beyler ben loopluyorum.
Bu neymiş oğlum?
Ben onca loopluyorum beyler.
Ya
Ananı
Azıcık doğu doğu al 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 al. Harika.
ya siktir git amına.
Ya niye alıyorsunuz oğlum?
Wow, nasıl ne kadar hızlı abi, kazanabiliriz hadi.
Manyak mısınız?
Ne kadar hızlı aldım
Nereye kazanacağız?
Ya siktir ya.
gördün mü?
Ciddi misin?
Abi bir anda çıkabilir, dikkat etmek lazım.
Ya fark eder mi ya?
Ananı sikeyim, adam arkama ışınlanmış. Görmedim ama nerede?
Abi heal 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 çabuk. Gelmeden.
Mor yiyorum. Mor yiyorum. Ne oldu ama?
<laughs> Mori mi yiyorsun?
Ha?
Yok yok yok. Aha lan Beyzi'ye.
Onun avradını. Aman avradı.
Abi kaç, abi kaç. Karabasan geliyor, kaç.
<laughs> Deneyeyim ben dedim.
Kimi seçecek acaba, dur. Ha, Tolga abi seçti.
Ha?
Yo şu an.
Yok.
Abi beni almaya gelecek mi? Atıyorum ben dedim. Siktir et ya.
Dur.
Oğlum korkuyorum, götümde çıkacak bir anda ya.
Doğu gitti. Neyse Doğu'yu alsın. Lan bari şu jeni bitireyim lan. Hile izin ver lan. Görev bitiyor.
Mortis hoş geldin.
Abi adamda testere hız edonu var bu arada.
Ya ihtiyacım var amına koyayım.
Edon diyorum pardon. Edon diyorum hayır hayır.
<laughs>
Testere hız hilesi var.
Gel oğlum gel.
Adam milisaniyede geliyor.
Azı ile tokatlamadık biz. Azı ile tokatlamadık.
Lan ışınlanıyor adam bir de.
O da var tabii.
Oh my.
Doğu Tinker yiyoruz Rezal Doğu.
Abi hala.
Tinker geliyor. <laughs>
Ananı sikeyim. Oha o nasıl bir dönüş?
Ananın amı.
Oha diyorum.
Bir de Divorop almış amına.
Oğlum adamın aldığı falsoya bak.
Ananı sikeyim geldim lan.
Ya.
Kaç. Kaç kaç.
Abi.
Ha?
Adamın aldığı falso çok iyi gene.
Oo!
Al al.
Arkam ışınlanmış lan.
Beyler beni alın, al al al.
Doğu al Doğu al.
Hadi jen jen jen.
Oha!
Ne oldu? Arkana mı ışınlanmış?
Normalde testere Devour çalıştırıyor mu? Evet.
Bu adam niye bunu ciddi oynuyor oğlum şu an?
Palet stun yiyor lan.
<laughs> Abi Palestine yemesi nedir?
Ha. Abi adam eğleniyor herhalde.
Flash save yapayım diyeceğim de.
Oğlum herif delirmiş ama.
Ha, evet.
<laughs> Alınca bir de base'e alıyor ya.
Direkt basement yani flash save yapayım. Abi adam böyle
<laughs> Çok iyi abi.
Lan adam benim buraya geldi.
auto script gibi değil mi adam, böyle bot gibi yani.
Anasını Ananın amı.
<clears throat>
Çok iyi lan. <laughs>
Ananı sikeyim. Oğlum
Beyler başarabiliriz.
Abi base'de bak bak
Jendeyim.
içime ışınlandı.
base'de bekleyeyim. Doğru bak şimdi, bak bak Ali alacak bak şimdi.
İçime. Yok yok base'e gelmiyor. Normal gidiyor.
Ya amcık mı bu?
Önümde kanca var.
Ya
Ananı amını sikeyim ne? <laughs>
Oha.
yani gerçekten
Tamam.
Mami başarabiliriz. Mami jendeyim. Mami. <laughs>
abi başardık.
Ben ne oğlum?
<laughs>
Onu sikeyim.
Abi.
<laughs> Abi önüne ışınlanıyor.
Dur dur F6.
O korkunç bu arada. Gerçekten korkunç.
Aa ışınlandı geri gitti lan. Ne oluyor? <laughs>
O adam niye bunu şu an ciddi oynuyor?
Abi Tolga abinin yanında bittim bir an ya.
Oğlum ne biçim jumpscare atıyor orası <laughs> çocuğu, çok korktum.
Fark var.
<laughs>
Gerçekten harika ya.
Oh. Ya Doğu.
Sensi
Onunu sikeyim.
<laughs>
Yani
Abi flash save, abi flash save.
Bu ne oğlum?
Abi kaçırdım.
Lan nereye atayım ama adam ışınlanıyor.
gerçekten son maç olacak.
<laughs>
Abi dolaba girsene, ne olacak?
Mami çok da olacağı belli değil mi sence?
<laughs>
Bak bak. <laughs>
Abi arıyor herhalde.
Ya nereye arıyor amık?
Abi bulamadı abi. Bulamadı.
Biliyor amık nereye arıyor oğlum.
<laughs> Ananı sikeyim, daha
Ne oldu oğlum? Nasıl oldu biraz?
<laughs> O
animasyondayken git.
Lan oha onu
siktir. Oha süper lan.
Maşallah. Adam
Kayboldum lan dolapta. David Copperfield oğlum adam.
tryhard hacker ya.
<laughs> Adam tam bir sihirbaz lan.
You very good.
Allah'ım bir de Silver 2 olmuş. Oğlum bundan niye hala çıkmıyor bu adam? Yani son oyunumda gerçekten geleni sik.
Nice egg bro.
Gerçekten ne,
Oğlum bu neye ikidir hile geliyor lan?
yani ne abi, ne amacı var şu oyunda hile yapmanın? Ne olur biri bana anlatsın ya.
Oğlum Nurse de hileydi. Billy geldi gene hile. <laughs> Vay amık.
Nurse, Nurse böyle ucundan, Nurse nasıl bir hileydi anlamadım ama yani
Nurse beraber başlatma şeyi kullanıyorum ama işte görmedim ama
Ben de anlamadım.
çok biliyorum.
ışınlanıyor.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.